on üçüncü Kıbrıs Tiyatro Festivali dün akşam başladı. Yaşamak için Uyanmak, Uyanmak için Tiyatro sloganıyla gerçekleşen festival, Ankara Sanat Tiyatrosu tarafından sahnelenen Selamün Kavlen Karakolu oyunuyla perdelerini açtı. on üçüncü Kıbrıs Tiyatro Festivali'nin açılışına eşi Meral Akıncı ile katılan Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı'nın yanı sıra Lefkoşa Türk Belediyesi Başkanı Mehmet Harmancı, siyasi partilerden ve sivil toplum örgütlerinden temsilciler ve birçok tiyatro sever katıldı.
Tiyatro izleyebilmek, kaliteli e, eğlenmenin ve düşünmenin nasıl olabileceğini e, anlamak için Eylül ayını bekliyorlar. Evet, bu yıl gerçekten böyle bir ekibin bir parçası olabilmek ve küçük de olsa bir katkı sağlayabilmek bizler için büyük bir mutluluk oldu. Ama her şeyden önce, evet bugün bir Eylül, bu bir Eylül bizlere bazı şeyleri anımsatması gerekiyor. Ne gibi? Aslında sesi kısılanlara ses olabilmek gibi.
E, dünya barışına, Kıbrıs'taki barışa, kültür ve sanatın e, ciddi katkıda bulunabileceğine inanan insanlardan biriyim. bin dokuz yüz seksen yedi yılına götürüyor beni anılarım. Aristofanes'in Barış adlı oyununu Yaşar Ersoy ve arkadaşları, yani Lefkoşa Belediye Tiyatrosu, Yücel Erten hocamızın katkılarıyla ilk defa Güney'e, Kıbrıs Rum sahnesinde Satiriko tiyatrosuyla anlaşarak ilk defa bin dokuz yüz seksen yedi yılında götürdüler. Daha kapılar kapalıydı. Duvarlarda da en ufak delikler henüz oluşmamıştı.
Gecede festival sponsorlarına Lefkoşa Türk Belediyesi Başkanı Harmancı tarafından plaket takdim edildi. Lefkoşa Belediye Orkestrası Yaylı ve Nefesli Triosu ise yirmi dokuz Eylül'e dek sürecek festival boyunca oyun öncelerinde dinleti sunacak.